Kastamonu Entegre'nin amacı doğanın sıcaklığını, saflığını yaşam alanlarına taşıyarak doğadan hayata köprü olmaktır. Biz hep baştan beri hep insan odaklı bir firma olalım dedik. Bu insan odaklı tüm çalışanlarımızı, paydaşlarımızı hepsini birden kapsıyor. Güvenilir olalım dedik. Günlük kar amaçlı vesaire bir yaklaşımımız yok. Hep uzun soluklu beraber gayret ediyoruz. En büyük hedefim benim sektörümde dünyanın en iyi yönetilen firması olmak. Ve bunu da yaparak da dünyanın üçüncü büyüğü olmak. Şu anda açıkçası Orta ve Doğu Avrupa'dayız sınır olarak, yani yatırımlarımız. Belki artık başka kıtalara gideceğiz. Yani Amerika'ya gideceğiz, belki Uzak Doğu'ya gideceğiz. Bir takım planlarımız var. Ama bu planlarımız bizim sadece büyüme odaklı değil, global olmanın getirdiği çok uluslu, çok kültürlü, çok dinli, çok dilli bu kültürü tek bir amaç altında birleştirip birlikte hareket edebilmek bizim aslında en büyük amacımız. 1998'de ilk defa yurt dışına yatırıma başladık. Yani sektörümüzde ilkiz o konuda. Şu anda başka firmalarda devam etti ama aslında şu anda Türkiye'de yurt dışında ilk yatırım yapan firmayız. Bir başarı varsa mutlaka arkasında temel amaçlar, vizyonlar, hedeflerimiz vardır. Doğru yaptığımız işler vardır. Kastamonu Entegre'nin gelecek planlarında neler var? Bir, bulunduğumuz pazarlarda kalıcı olmak. İki, yeni inovatif ürünlerle farklı sektörlere fayda sağlamak. Üç, marka bilinirliğimizi artırmak. Dolayısıyla burada strateji çok önemli. Bu anlamda dediğim gibi güvenilirlik çok önemli. İnsana değer verme çok önemli. Ben de yani mühendis, makine mühendisiyim. Ben 1984'ten beri bütün projelerim sürdürülebilirlik üzerineydi. Kastamonu Entegre olarak sürdürülebilirlik projelerimiz her yıl olduğu gibi bu yılda devam ediyor. Yakın gelecekte biz 2030 yılına kadar tüm fabrikalarımızın çatılarını güneş kolektörüyle kapatmayı hedefliyoruz. Diğer taraftan fabrikamızda çıkan atıklarla birlikte, BES yatırımlarıyla birlikte enerji, elektrik üretimi yaparak tüm bunu tesislerimizde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Bu yıl 50 milyon dolarlık yatırımlarla bu işe devam ediyoruz. İşte başladık ve devam ediyoruz. Ve bu bütün projemiz 2030 yılına kadar bittiğinde 1 milyon nüfuslu bir şehrin tüm elektrik ihtiyacını yenilenebilir enerjiyle karşılamış olacağız.
Diğer taraftan tabii ki her tesislerde mutlaka atık sular çıkıyor. Biz her yıl atık sularımızı hem azaltmak hem de geri kazanmak için çalışmalar yapıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarla her yıl 5000 kişinin tükettiği bir suyu geri kazanmış oluyoruz. Diğer taraftan da yine bunun ortağı olarak, en büyük ikinci ortağı olarak bizim Enat diye firmamız var. Plantasyon ormancılığı yapıyoruz. Burada da bugüne kadar 2100 futbol sahası kadar bir alanı ağaçlandırdık. Burada da hiçbir ticari amacımız yok. Önemli olan ülkemizde orman varlıklarını artırmak, plantasyon ormancılığı nasıl bunu anlatabilmek ve özellikle de Orman Genel Müdürümüzün elindeki boş arazileri alıp bunları ağaçlandırmak. 2022 yılı aslında benim için çok özel bir yıl. Kastamonu Entegre ailesinde 30. yılım. Yani hepimiz yaşlanacağız ama en azından bu yaşlanmada güzel bir amaç uğruna yaşlanabilmek ve bunda başarı elde edebilmek o güzel bir şey. Çünkü sonuçta Kastamonu Entegre bugün sektöründe dünyanın 5. büyüğüyse bunu hep beraber yaptık. Çok mutluyum çünkü bu 30 yıllık bir emek karşılığında çok güzel bir eser çıktı. İnşallah arkadaşlarla birlikte bu güzel eseri daha güzel yerlere götürerek çalışmalara devam edeceğiz.